Merhabalar hanımlar, beyler, hepiniz hoş geldiniz. Ben dans koreograf Yılmaz Nişancı. Herkese hayırlı günler diliyorum. Düğün sezonu açıldı ve düğün sezonu sürekli devam eden bir sezon olduğu için biz de Türk danslarını dünyaya sevdirmek için burada oyun havaları derslerini sizlere 2 derste 4 saatte öğretiyoruz. Genel olarak müşterilerimizin geneli Türkiye'den geliyor fakat ama Hollanda'dan ve Almanya'dan, Fransa'dan birçok öğrencilerimiz de geliyor. Fakat çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Hocam ben bu zamana kadar hiç oynamadım, yurt dışında yaşıyorum. Ben bunu nasıl öğrenebilirim, yurt dışından buraya gelemiyorum diyorsanız eğer ki biz bunları özel dans derslerinde WhatsApp'ta, WhatsApp çalışmasıyla alakalı 2 derste 4 saatte garantili bir şekilde öğretmiş oluyorum. Bu nasıl oluyor? Özel dans derslerinde günleri ve saatleri siz seçiyorsunuz. 2 derste düğünlerde çalan bütün müziklerde çiftetelli olsun çalsın, Ankara'nın bağları çalsın, kesik çayır çalsın, Hüdayda çalsın, ne çalarsa çalsın, erik dalı çalsın, çıkıp hepsinde gayet güzel bir şekilde, vücudunuza yakışır bir şekilde öğretmiş oluyorum. Suratınızdaki yüz ifade oynarken biliyorsunuz çok kasılmamak gerekiyor. Ayak ritimlerinizle el ritimleriniz aynı anda olması gerekiyor. Biz bunları özel dans derslerinde garantili bir şekilde öğretiyoruz. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın ve dansla kalın. Bu zamana kadar hiç oynamış olmanıza gerek yok. Biz bunları 2 derste 4 saatte öğretmiş oluyoruz. Güle güle.